Mehmet Bilal Bircan bizlerle birlikte. Mehmet Bilal Bircan, hoş geldiniz yayınımıza. Piyasalar nezdinde isterseniz küresel piyasalarla başlayalım. Küresel piyasalarda şu an an itibariyle risk iştahının düşük olduğu bir görüntüyle karşı karşıyayız. Kimi zaman durgunluk, kimi zaman ise borç açma, borç tavanı açmazı. Dolayısıyla tüm bu ayrıntılar piyasa üzerinde baskı oluşturmaya devam ediyor. Nereye kadar sürer? Risk iştahında bir yükseliş yılın ikinci yarısından sonra görür müyüz? Yoksa bu temkinli duruş devam mı edecek?
Evet, merhabalar. Öncelikle günaydın. Baktığımız zaman küresel piyasalarda özellikle A B D tarafında, Avrupa tarafında çok ciddi değişkenlerin fiyatlamalar üzerinde etkili olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle A B D tarafından başlayacak olursak A B D tarafında biraz daha artık son günlerde borç tavanı krizinin ön plana çıktığını takip ediyoruz. Ki e, diğer taraftan enflasyon ve Fed'in faiz e, artışlarına ara verip vermeyeceği yönündeki açıklamaları yine yakından takip edildi ve fiyatlamalar üzerinde etkili oldu. Bunun yanı sıra e, ifade ettiğim gibi son günlerde her ne kadar borç tavanı limitinin arttırılmasına e, yönelik haber akışları biraz daha ağır basmış olsa da e, daha önceki e, haber akışlarında bölgesel bankalardan gelen haberler de yine fiyatlamalar üzerinde etkili olmuştu. A B D tarafında böyle bir e, furya söz konusuyken Avrupa tarafında hala daha yüksek enflasyon e, verileri e, takip ediliyor. Bu diğer taraftan küresel piyasalar üzerinde baskı oluşturan bir diğer unsur. E, bu hafta özelinde özellikle dün de e, P M I verilerini takip ettik. Baktığımız zaman özellikle Avrupa tarafında zayıflayan P M I verileri takip edildi. Keza A B D tarafından da yine imalat P M I elli seviyesinin altına gerilediğini izlemiştik. Dolayısıyla küresel piyasalarda bir süre daha borsalar tarafında bu unsurlar aslında e, belirsizlik yaratacak, risk e, oluşturacak bir etken. Ancak diğer taraftan özellikle e, A B D tarafında Mayıs ayı başından itibaren S and P'nin hareketine baktığımızda yukarı yönlü bir e, seyir takip ediyoruz. Burada özellikle yatırımcıların biraz daha temkinli olması gerektiğini düşünüyorum ben açıkçası. Bu kadar belirsizliğin olduğu bir ortamda aslında e, S and P'nin de böyle hareket etmesi bir e, sinyal olabilir. E, temkinli olmakta fayda var. Yılın ikinci yarısından sonra özellikle A B D tarafında Fed'in ne yönde adım atacağı bizim için önemli olacak. Burada ifade ettiğim gibi e, son P P K, e, son F O M C toplantısında Fed e, yetkilileri özellikle Önümüzdeki süreçte faiz arttırımlarına ara verilebileceği yönünde vurguları öne çıkmıştı. Keza bugün de e, tutanaklarda buna yönelik açıklamaların biraz daha ön plana çıkabileceğini e, tahmin ediyorum. E, bu yönde eğer gelen e, açıklamalar devam ederse yılın ikinci yarısında biraz daha borsalar yönünde e, tabii burada borç tavanı krizinin de çözüleceğini varsayarak e, borsalar tarafında hareketlenmeler görebiliriz küresel tarafta.
Evet, içeri...
Bu eksende
Hı hı. Tabii e, noktalayalım küreseli istersen e, seninle birlikte.
dediğim gibi e, küreselde e, borç tavanı A B D tarafında Fed'in adımları, bir de küreselde Avrupa tarafında özellikle enflasyondaki seyirde ikinci yarıda takip edilmeye devam edecek.
İçeriye dönüp bakalım bir de. İçeride ise seçim gündemi devam ediyor. Seçim öncesinde volatilitenin arttığını takip etmiştik. Lakin Borsa İstanbul BIST yüz endeksine bakacak olursak dün yatay bir başlangıcın ardından gün içi hareketlerinin de sınırlı olduğunu takip ettik. dört bin dört yüz otuz puanla dört bin beş yüz puanla arasında dar bir bant hareketini gördük. Dolayısıyla bu görüntü bize ne işaret ediyor? Bundan sonraki süreçte Borsa İstanbul'da yatırımcı nezdinde bir davranış değişikliği bekler misin? Yatırımcı şu an seçim öncesi süreçte ne yapmalı?
Açıkçası e, bugünle beraber yaklaşık üç işlem günü var e, seçim öncesinde, ikinci tur öncesinde. E, burada volatil seyrin zaten bir süredir takip ediyoruz. E, bu üç işlem gününde de açıkçası devam etmesini bekliyorum. Bu açıdan yatırımcıların biraz daha temkinli davranmasında fayda var diye e, ilk etapta e, bunu ifade edebilirim. E, biraz daha baktığımız zaman hacim tarafının e, zayıf kaldığını e, takip ettik seçim sürecinde. Ancak e, seçimden sonraki süreçte özellikle pazartesiden itibaren tabii e, çıkacak sonuç bizim için önemli olacak. E, ama her halükarda hangi aday e, seçilirse seçilsin önümüzde bir belirsizlik faktörü ortadan kalkmış olacak. Bunun etkisiyle beraber e, ufak da olsa borsada e, hareketlenmeler, e, tepki alımları görebiliriz. Ancak orta ve uzun vadede burada e, gelecek e, hangi adayın seçilmesine bağlı olarak oluşturulacak ekonomi kadrosu ve e, ekonomi politikalarında ne yönde seyir devam edecek? Mevcut ekonomi politikaları devam edecek mi? Ortodoks politikalara dönüş olacak mı? E, orta ve uzun vadede biraz daha bunun fiyatlamalar üzerinde etkili olacağını söyleyebilirim. E, kısa vadede ifade ettiğim gibi önümüzdeki üç işlem gününde biraz daha volatilitenin yüksek, hacmin görece e, düşük kaldığı bir e, borsa takip edebiliriz. E, burada teknik olarak baktığımızda özellikle dört bin dört yüz seviyesi bizim için önemli desteklerden bir tanesi olacak. Hem gün içerisinde hem de haftanın devamında bu seviyeyi takip ediyor olacağız. E, diğer taraftan dünkü kapanışla beraber hala da BIST yüz endeksinin iki yüz günlük üstel hareketli ortalamasının üzerinde kaldığını takip ediyoruz. Bu da bizim için yine önemli seviyelerden bir tanesi. Bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece ifade ettiğim gibi seçim sonrasında, yani önümüzdeki hafta yukarı yönlü hareketlenmeler en azından e, seçime dair belirsizliğin ortadan kalkmasına bağlı olarak e, görece e, biraz daha yukarı yönlü evrilebilir diye düşünüyorum.
Peki hangi sektörler nezdinde bunun öne çıkacağını düşünüyorsun?
Baktığımız zaman
Evet.
sektör bazında özellikle sektör bazında değerlendirirsek eğer e, birinci çeyrek bilançolarıyla beraber otomotiv ve çimento sektörünün biraz daha e, pozitif ayrıştığını takip ettik birinci çeyrek finansallarında. Bunun önümüzdeki süreçte de biraz daha e, diğer sektörlere nazaran e, pozitif ayrışmasını bekleyebiliriz. Ulaştırma ve havacılık tarafında, özellikle de havacılık tarafında her ne kadar marjlarda biraz daha baskılanma görsek de e, yılın devam eden çeyreklerinde burada marjlarda iyileşme takip edebiliriz ki bu da bize biraz daha e, havacılık sektörünü diğer sektörlere nazaran pozitif ayrıştırabilir. Bankacılık tarafı burada belki e, çok e, son dönemde e, gündeme geliyor. Küresel e, emsallerine kıyasladığımızda veya geçmiş performanslarına kıyasladığımızda iskontolu bir bankacılık sektörüyle, bankacılık hisseleriyle karşı karşıyayız. Ancak diğer taraftan e, takip ettik ki seçimin iki, ilk tur öncesinde ciddi alım gelirken e, ikinci, e, ilk, e, birinci tur sonuçlarının beklentilerin, yani anketlerin tersine çıkması sonucunda ciddi satışlarla karşılaşmıştı. Ancak her halükarda bankaların e, yatırımcılar tarafından portföylerde ufak da yer verilmesinin e, faydalı olacağını düşünüyorum ben açıkçası. En azından riski minimize etmek veya en azından portföy çeşitlendirmesi adına e, faydalı olacaktır diye düşünüyorum.